Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Gastroenteroloji Kliniğinde görev yapan Doktor Muhammed Bahattin Durak. Arkadaşlarımızla birlikte şu an bulunduğumuz ERCP ünitesinde safra yolları ve pankreastaki taşların ve tümörlerin tanı ve tedavisinde kullandığımız cihazlarımızla ERCP işlemini gerçekleştirmekteyiz. Bunun yanında sindirim sisteminin darlıklarının stentle tedavisi, kaçaklarının tedavisini de ünitemizde yapmaktayız. Endoskopik kistogastrostomi dediğimiz Türkiye'de 3-4 merkezde yapılan bir işlemi geçen hafta arkadaşlarımızla beraber gerçekleştirdik. Bu işlem pankreas iltihabı dediğimiz pankreatit geçiren hastalardan 4 hafta sonra ortaya çıkan pseudokist dediğimiz, yani kistik bir yapının mideye ve çevre dokulara basması sonucu hastanın bulantı, kusma, ağrı ve yine bu sıvının iltihaplanması sonucu kandaki iltihap değerlerinde yükselme gibi şikayetlere neden olabilmekte. Bizim hastamızın da bulantı, kusma şikayeti vardı ve ciddi bir ağrısı vardı. Biz endoskopik olarak kamerayla ağızdan girip midede pankreastaki kistin mideye bastığı yere iğneyle bu kist kavitesine girdik ve kist içerisindeki sıvıyı, yani kisti boşalttık ve içerisine bir stent koyarak işlemimizi tamamladık. Yaklaşık 500 ila 600 cc kadar sıvı boşalttık. Bunun sonucunda işlemden bir gün sonra hastanın ağrıları, bulantı kusması azaldı. Hasta yemek yiyecek şekilde hastayı biz taburcu ettik ve hastamız sağlıklı bir şekilde evine göndermiş olduk. Türkiye'nin sayılı merkezlerinde yapılan birçok özellikli işlem ekip arkadaşlarımızla birlikte ünitemizde de yapılmaktadır. Hastalarımızın il dışına gitmesine gerek kalmaksızın bu işlemleri biz hastalarımıza uygulamaktayız.